Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlere 2021 TYT Biyoloji soru çözümlerini yapacağım. İlk sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz hücre ile ilgili gelen bir soru. Hücre zarı ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir hücre zarımızın yapısına bakalım. Hücre zarının yapısına baktığımızda şu şekilde iki katlı olan birinci kat şurası, ikinci kat burası, iki kattan oluşan bir fosfolipid tabakasını görüyoruz. Artı bu fosfolipid tabakalarının arasına gömülü halde bulunan proteinler bulunuyor arkadaşlar. Ve fosfolipidlerin üzerinde, yani yağların üzerinde karbonhidratlar bulunur veya aynı zamanda proteinlerin üzerinde de karbonhidratlar bulunmaktadır. Eğer proteinlerin üzerinde karbonhidratlar bulunuyorsa oluşan bu yapıya glikoprotein adını veriyoruz. Yağların üzerinde eğer karbonhidratlar bulunuyorsa oluşan bu yapıya da glikolipid adını veriyoruz. Şimdi hücre zarında lipidler arkadaşlar akışkan bir yapıdadır. Yani hücre zarının hareket etmesine sebep olan maddelerdir. Ve arkadaşlar hücre zarının yapısını açıklayan bir model bulunuyor. Biz bu modele akıcı mozaik zar modeli diyoruz. Akıcı mozaik zar modeline göre hücre zarı akışkandır. Mozaik görünümünü veriyor. Mozaik görünümünü veren fosfolipidlerdir ve glikozlar, yani karbonhidratlar tek başına bulunmuyor. Ya yağlarla beraber ya da proteinlerle beraber bulunmaktadır. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra öncüllerimize bakalım hangisi doğrudur. Birinci öncülde zar yapısında yer alan fosfolipidler hareket halindedir. Bu ifademiz doğrudur. Hareketi sağlayan yapı arkadaşlar çift sıra halinde bulunan fosfolipid tabakasıydı. Zar yapısındaki glikoprotein ve glikolipid moleküllerinin dağılımı tüm canlıların hücre zarlarında aynıdır. Bir kere şunu unutmayın, biyolojide tüm, tamamı, hepsi, bütünü gibi ifadeler duyduğumuzda genellikle bu ifadeler yanlıştır. Şimdi her canlının glikoproteinleri, glikolipid tabakası kendine özgüdür. Dolayısıyla tüm canlılarda aynı diyemem. Bakın buradaki protein yapısı bile canlılarda farklılığı sağlamaktadır. O yüzden bu öncülümüz yanlıştır.
Üçüncü öncüle baktığımızda zar yapısında yer alan taşıyıcı proteinler bütün moleküllerin zardan geçişinde görev alır. Bir kere hücre zarının en önemli özelliği hemen diyorum ki seçici geçirgen olmasıdır. Hücre zarı seçici geçirgen olduğu için protein tabakadan tüm maddeler geçemez. Yine ne oldu bakın, bütün ifadesi kullanıldı. Bütün, tamamı, hepsi ifadeleri ne dedik? Genellikle yanlıştır. Hücre zarı seçici geçirgen olduğundan zardan geçebilecek kadar küçük olan maddeleri seçer ve onların geçişine izin verir. Büyük maddelerin geçmesine izin vermez. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış oldu. Arkadaşlar doğru cevabımız yalnız bir A şıkkı diyoruz. Evet, bu sorumuz da canlıların temel bileşenleriyle ilgili gelen bir soru. Trigliseritlerle ilgili gelmiş. Arkadaşlar ÖSYM belli aralıklarla yağlarla ilgili soru soruyor. Geçen yılda bu soruyu sormuş. Yağlar önemlidir. Bakalım trigliseritler ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Trigliserit yani diğer ismimiz nedir? Nötral yağ. Nötral yağlarla ilgili 3 tane ifade verilmiş ve hangisinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi nötral yağları şu şekilde gösteriyoruz. Nötral yağlar 3 tane yağ asidi artı 1 tane gliserolün birleşerek oluştuğu ve bu oluşum sırasında 3 molekül su açığa çıkmakta arkadaşlar. Bunu bu şekilde tepkime halinde de gösterebiliriz veya yapısını da gösterecek olursak hemen şöyle gösteriyorum. Bir tane gliserol diyorum ve bu gliserole bağlı olan yağ asitleri. Bu yağ asitlerin üçü aynı olabildiği gibi üçü de birbirinden farklı olabilir arkadaşlar. Gliserole yağ asitleri bağlanırken her bir bağlanmada arkadaşlar bir tane su molekülü açığa çıkmaktadır. Gördüğünüz gibi 3 tane su açığa çıktı ve suyun açığa çıktığı bu bağlar oluşurken tabii bu bağımızın adı ester bağıdır. Ester bağının oluşumu sırasında 3 molekül su açığa çıktı. O zaman trigliseritlerle ilgili 3 yağ asiti bir tane gliserolün arkadaşlar esterleşmesi sonucu oluşur diyoruz. Bakalım öncüllerimize. Bir molekül trigliserit oluşurken bir molekül su açığa çıkar. Biz hem şurada da gösterdik hem de 3 tane ester bağı, bu da 3 tane molekül suyun açığa çıkmasına sebep oluyordu. Birinci öncülümüz yanlış oldu. Şimdi bakalım diğer öncüllere. Bir gliserol ile 3 yağ asitinin esterleşmesi sonucu bir trigliserit molekülü oluşur. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Bir gliserol ve 3 yağ asitinden oluşur trigliseritler.
Üçüncü öncülde insanlar sentezledikleri trigliseritlerin yapısındaki yağ asitlerinin bir kısmını besinlerle dışarıdan almak zorundadır. Evet, biz tamamını üretemiyoruz, bir kısmını dışarıdan alıyoruz. Hatta dışarıdan aldığımız bu yağ asitlerine temel veya esansiyel yağ asitleri adını veriyoruz ki bu ifademiz de doğrudur. Doğru cevabımız arkadaşlar E şıkkı 2 ve 3 diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz arkadaşlar sınıflandırmayla ilgili bir soru. Bakalım sorumuza. Aynı cinse ait iki hayvan türü için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi soru aslında güzel bir soru. Aynı cins. Şimdi sınıflandırma yaparken biz canlıları 7 kategoride işliyoruz arkadaşlar. Sınıflandırma kategorilerimiz baktığımızda 7 taneydi. Alem artı ne diyorum? Şube, sınıf, takım arkadaşlar, familya, cins ve tür olmak üzere arkadaşlar 7 tane sınıflandırma basamağımız var ve bana diyor ki aynı cinse ait iki hayvan. Yani burada aynı cins varmış. İki tane hayvanımız var. X ve Y olsun arkadaşlar. Cinsleri aynıymış ama şunu bilmiyorum, aynı tür mü değil mi? Ama ben şunu biliyorum arkadaşlar ya da şunu bilmeniz gerekiyor. Cinsleri aynıysa sınıflandırma basamağının üst kısmında olan kategorilerin tamamı aynı olmak zorundadır. Yani aynı cinse ait türlerin familya, takım, sınıf, şube, alem kesinlikle aynı olmak zorundadır. Tür için bir şey diyemem. Aynı da olabildiği gibi farklı da olabilir. Bakalım buradan yola çıkarak şıkları okuyalım. A şıkkında bu türler aynı aile içerisinde yer alır. Evet, bakıyorum familyaları aynıdır. Aynı ailededir. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Bu türlerin kromozom sayıları kesinlikle aynıdır. Aynı cinse ait iki hayvan demiş arkadaşlar. Türleri için biraz önce ne demiştik? Aynı tür olabildiği gibi farklı türler de olabilir. Dolayısıyla kesinlikle ifadesi ne oldu? Yanlış oldu arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı ama diğer şıklarımıza da bakalım. Bu türlerin genlerindeki nükleotit dizilimlerinde farklılık görülebilir. İki hayvan türü demiş, cinsleri aynıdır, farklı tür ki aynı tür olsa bile yine dizilim farklıdır. Bu ifademiz de doğrudur. Bu türler çiftleştiklerinde verimli döller oluşturamaz. Bu ifademiz de doğrudur. Aynı tür olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Farklı mı, aynı mı onu da bilmiyorum. Bu türler ortak ataya dayalı benzerliklere sahiptir. Evet, hayvanlar alemine ait, şubeye ait veya sınıfa ait çeşitli ortak özellikleri bulundurabilmektedir arkadaşlar. Evet, bu sorumuza devam edelim. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar mitoz ve mayozla ilgili gelen bir soru. Şimdi soruda insan eşey ana hücresinde gerçekleşen mayozla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş.
Şimdi eşey ana hücrelerimiz mayoz bölünme geçiriyor. Üreme ana hücrelerimiz 2N kromozomludur ve mayoz bölünme geçirdikleri zaman hemen şöyle göstermek istiyorum. Mayoz 1 sonunda arkadaşlar kromozom sayısı yarıya inmiş 2 hücre oluşur. Bunlar daha sonra mayozun geri kalan kısmı mayoz 2 geçirir ve mayoz 2 sonunda kromozom sayısı yarıya inmiş 4 tane hücre oluşur. Oluşan bu hücrelere biz arkadaşlar gamet adını veriyoruz. Gamet arkadaşlar üreme hücreleridir. Mayoz bölünme sonucunda meydana geliyor. Şimdi baktığımız zaman şıklara A şıkkında mayoz tamamlandığında oluşan hücrelerin genetik yapıları birbirinden farklıdır. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Şimdi mayoz bölünme gerçekleşirken ve özellikle mayoz 1 gerçekleşirken çeşitliliği sağlayan iki tane olayımız var. Bu olayların ilki hemen diyorum ki profaz 1, mayoz 1'in profaz 1 evresinde gerçekleşen krossing over. İkincisi ise hemen diyorum ki homolog kromozomların rastgele dizilmesi. Evet, rastgele dizilmesi. Bu iki olay arkadaşlar mayoz bölünmede çeşitliliğe neden olan olaylardır. A şıkkı doğruydu. Diğer şıklarımıza bakalım. B şıkkında profaz 1 evresinde homolog kromozom çiftlerinin kardeş olmayan kromatitleri arasında parça değişimi gerçekleşebilir. Zaten bu parça değişiminin gerçekleşmesi krossing over olarak adlandırıyoruz. Bu ifademiz de doğrudur. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında gerçekleşiyor. Anafaz 1 evresindeki kromozom sayısı anafaz 2 evresindekinin 2 katıdır. Arkadaşlar mayoz 2 tıpkı mitoz gibidir. Ve mitozun anafazını lütfen hatırlayalım. Mitozun anafazında kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyordu ve her bir kromatiti bir kromozom kabul ediyoruz. Yani bu normalde şu hücremize baktığımızda 2N eşittir 46 kromozomluyken bu hücremiz 23 kromozomludur. Burada da oluşan hücrelerimiz 23 kromozomludur. Ama anafaz 2 evresinde artık kardeş kromatitler birbirinden ayrıldığı için bu kromatitlerin her birini kromozom kabul ettiğim için 46. Burada da anafaz 1 evresinde de 46 kromozom bulunuyor. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış oldu arkadaşlar. Diğer şıklarımıza bakalım. Mayoz 1 tamamlandığında oluşan hücreler N kromozomlu. Evet, mayoz sonunda oluşan hücreler gördüğünüz gibi N kromozomludur. Bu ifademiz de doğrudur. Anafaz 1 evresinde homolog kromozomların hangi kutba çekileceği şansa bağlı olarak gerçekleşir. Bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.
Beşinci sorumuz kalıtım sorusuyla devam edelim. Klasik bir kalıtım sorusu arkadaşlar. Güzel bir soru. Aşağıdaki soy ağacında bir özelliğin bir ailedeki kalıtımı verilmiştir. Buna göre bu özelliğin kalıtımı ile ilgili 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bir ailede bir özellik var ama ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bu tarz sorularda her şıkkı ayrı ayrı koyarak yapacağız. Şimdi ilk şıkkımızda, yani ilk öncülümüzde, birinci öncülde diyor ki bu hastalık, yani bu kalıtım X kromozomundaki baskın bir alel ile kalıtılıyor olabilir dediği zaman arkadaşlar taralı olan X'leri, bakın taralı olan dişi bireyleri şu, yani X üzeri büyük A, X üzeri büyük A olabilir ya da X üzeri büyük A, X üzeri küçük A şeklinde isimlendirirken erkekler ise, yani şu taralı olan erkeği ise X üzeri büyük A, Y şeklinde göstereceğiz arkadaşlar. Burada o zaman taralı olanlar baskınsa şu yorumu yapmamız gerekiyor. Taralı olmayanlar da dolayısıyla çekinik olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Hemen şurada size göstereyim. Soy ağacında yerleştirmişim arkadaşlar. Taralı olanlara baskın demişti. Bakın hemen baskın yerleştirdik. Ve biraz önce biz ne dedik arkadaşlar? Taralı olmayanlar çekiniktir. Bakın taralı olanları çekinik olarak gösterdik. Bakalım gerçekten bu özellik X'e bağlı baskın olarak kalıtılıyor mu? Şimdi taralı olmayan X üzeri küçük A, şu erkek birey X üzeri küçük A'yı annesinden alacak, Y'yi babasından aldı, sağladı. Erkek çocuk yine X'i annesinden alacak. Şu X üzeri büyük A'yı annesinden aldı. Bu da sağladı arkadaşlar. Kız çocuğuna baktığımızda babadan X üzeri küçük A'yı aldı. Anneden de X üzeri büyük aldı. Büyük A'yı aldı. Dolayısıyla heterozigot baskın oldu bu arkadaşlar. Şu kız çocuğuna baktığımızda ise bu da X üzeri küçük A, X üzeri küçük A. X üzeri küçük A'nın birini anneden aldı. Diğer X üzeri küçük A'yı ise babadan aldı. O zaman bu özellik arkadaşlar ne diyorum? Bu özellik hemen diyorum ki X kromozomunda baskın bir alel ile kalıtılıyor olabilir. İkincisine baktığımızda ikinci öncül X kromozomundaki çekinik bir alel ile kalıtılıyor olabilir. Şimdi çekinik dediği zaman bu sefer X üzeri küçük A, X üzeri küçük A diyeceğim taralı dişilere. Erkeklere ise X üzeri küçük A, Y diyeceğim. Bu sefer arkadaşlar taralı olmayanlara ise baskın diyeceğim ki bakalım hemen şurada arkadaşlar. Bakın taralı olanlara biz X üzeri küçük A, X üzeri küçük A arkadaşlar. Taralı olmayanlara baskın demiştik. Baskın dedik.
Şimdi X'e bağlı çekiniklerle ilgili arkadaşlar iki tane önemli özellik var. Bu iki özelliğe değinmek istiyorum çünkü önemlidir. Bunu bilirseniz tek tek bu benim yaptığım gibi uygulamanıza gerek yok. Şimdi eğer arkadaşlar birinci öncülümüz diyorum ki eğer anne hasta ise kesinlikle erkek çocuk da hasta olması gerekiyor. Ben buraya bakıyorum, erkek çocuk hasta değil. O zaman bu özellik X'e bağlı çekinik değildir. Bağlı bir özellik değildir arkadaşlar. Bakın ne dedik? Anne hastaysa birinci ifademiz kesinlikle erkek çocukların tamamı hasta olması gerekiyor. İkincisi ise ne diyorum? Eğer kız çocuğu hastaysa babanın da kesinlikle hasta olması lazım. Ama bakıyorum kız çocuğu hasta, hastalık genini birini anneden alacak, birini babadan. Babaya bakıyorum, babada bu gen yok, büyük A. O zaman arkadaşlar demek ki bu özellik X'e bağlı çekinik değildir. 2'yi bu yüzden ne yaptık? Eledik. 3'e bakıyorum, otozomal baskın olarak kalıtılıyor olabilir. Otozomal dediği zaman arkadaşlar kesinlikle işin içerisine X ve Y'leri dahil etmeyin. Harflendirme yapmanız gerekiyor. Burada arkadaşlar A harfini kullandım. Taralı olanlar o zaman ne diyeceğim? Büyük A büyük A yani homozigot olabilir ya da heterozigot olabilir. O zaman burada hemen ne yapmamız lazım? Taralı olanlar baskınsa taralı olmayanlar ne olması gerekiyor? Çekinik olması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım bu özellik sağlanıyor mu? Üçüncüsü. Baktığımız zaman taralı olanlar küçük a küçük a. Bu taralı olanlar da ya büyük A ya büyük A ya da büyük A küçük A olması gerekir. Baktığımız zaman bakın küçük A'nın birini buradan birini buradan aldı. Yani birini anneden birini babadan. Bu erkek bireye baktığımızda arkadaşlar büyük A'yı annesinden küçük A'yı babasından. Kız çocuğuna baktığımızda yine aynı şekilde büyük A'yı annesinden küçük A'yı babasından. Bu kız çocuğumuz ise küçük A'nın birini annesinden birini babasından aldı. Dolayısıyla bu özellik ne olabilir? Otozomal baskın olarak kalıtılıyor olabilir. O zaman üçüncü ifademiz doğrudur. Otozomal dördüncü ifademiz otozomal çekinik olarak kalıtılıyor olabilir demiş arkadaşlar. Taralı olanlara bu sefer küçük a küçük a diyeceğim. Taralı olmayanlara da arkadaşlar ya büyük A büyük A ya da büyük A küçük A. Yani taralı olmayanlar baskındır. Bakalım küçük a küçük a'dır. Taralı olmayanlar baskın dedik arkadaşlar. Bakalım sağlıyor mu? Bu bireyler bakın küçük a'nın birini anneden birini babadan aldı. Baskın olanlara baktığımızda baskın geni babadan aldılar. Çekinik olan geni ise anneden aldılar. O zaman bu ifade, bu kalıtım arkadaşlar otozomal çekinik olarak da kalıtılıyor olabilir. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? 1, 3, 4 oldu D şıkkı.
Evet, bir sonraki sorumuz arkadaşlar ekoloji ünitesiyle ilgili gelen bir soru. Bakalım sorumuza. Aşağıdaki şekilde bir denizel ekosistemde görülen küçük bir besin ağı verilmiştir. Ve bu besin ağı ile ilgili hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bu besin ağına baktığımızda fitoplankton üreticidir ve besin zincirinin en alt basamağında bulunuyor. Fitoplanktonları yiyerek beslenen zooplanktonlar ki bunlar birinci dereceden tüketicidir. Zooplanktonları ise arkadaşlar kimler yemiş? Balık larvası yemiş veya kim yemiştir? Deniz anası. Balık larvasını da arkadaşlar şeritli levrek yemekte veya kim yemektedir? Deniz anası. Şimdi burada deniz anası hem balık larvasıyla besleniyor hem de zooplankton olarak beslenmektedir arkadaşlar. Şimdi bunları besin zincirinde yerleştirdiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir piramit çizelim. Piramide koyduğumuz zaman bu canlıları hemen ne diyeceğim arkadaşlar? Bir tanesini göstereyim. Bakın bu besin zincirde canlının bulunduğu yer trofik düzeydir. Ve trofik düzeyde arkadaşlar her zaman için birinci trofik düzeyde üretici canlımız bulunur. Burada kim bulunacaktır? Fitoplankton bulunur. Fitoplanktonu kim yemiş? Zooplankton. O zaman arkadaşlar buraya ikinci trofik düzey diyorum. Üçüncü trofik düzey ve dördüncü trofik düzey diyorum. Zooplanktonları yiyerek beslenen işte kimi yazalım? Balık larvasını yazalım. Balık larvasını da işte kim yemiş? Deniz anası diyelim mesela. Evet, aslında burada arkadaşlar farklı besin zincirleri var. Çünkü bakın gördüğünüz gibi hemen şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Fitoplankton, zooplankton, deniz anası veya fitoplankton, zooplankton, balık larvası, deniz anası veya fitoplankton, zooplankton, balık larvası, şeritli levrek şeklinde de gösterebiliriz. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra hangisinin yanlış olduğunu istemiş bizden. Bakalım. A şıkkında şeritli levrek 3. tüketici basamağında yer alır. Şeritli levrek. Baktığımızda zooplankton 1. dereceden tüketici, balık larvası 2. dereceden tüketici, şeritli levrek ise 3. dereceden tüketicidir. Birinci A şıkkımız doğru oldu arkadaşlar. Bu besin ağında birden fazla besin zinciri yer almaktadır. Biraz önce gösterdim arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir besin zinciri veya şu şekilde bir besin zinciri veya şu şekilde bir besin zinciri bulunmaktadır ki bu birden fazla besin zinciri olduğunu bize gösteriyor. C şıkkına baktığımızda zooplanktonlar birinci tüketicidir. Evet, üreticileri yiyerek beslenen canlı grubuna birinci dereceden tüketici diyoruz. Bu ifademiz de doğrudur. Deniz anası balık larvaları ile beslendiğinde ikincil tüketici olur. Şimdi deniz anası balık larvasıyla beslendiğinde.
Zooplankton birinci dereceden tüketici, balık larvası ikinci dereceden tüketici. Bunu yiyerek besleniyorsa o zaman ne oldu bu? Üçüncü dereceden tüketici oldu arkadaşlar. Evet, bu durumda üçüncü dereceden tüketici oldu. Dolayısıyla D şıkkı arkadaşlar yanlış oldu. E şıkkına baktığımızda bu besin ağında 4 trofik düzey yer alır ki biraz önce bakın trofik düzeyleri size gösterdim. 4 tane trofik düzeyimiz bulunmaktadır. Cevabımız D şıkkı. Arkadaşlar bugünkü soru çözümünün sonuna geldik. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.